Hepiniz yeni bir videoda daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta tek blok oynuyoruz. Tek blok hepinizin bildiğini varsayıyorum ama bilmeyenler için kısacası anlatayım. Şu anda altında görmüş olduğunuz blok sonsuza kadar yenilenebiliyor. Ve biz seviye atladıkça daha üst seviye bloklara ulaşıyoruz. Böyle böyle oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Video hoşunuza giderse başından bir like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer abone olduysanız videoya geçelim. Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz gibi ve videonun ilk başından da görmüş olduğunuz gibi tek blok oynuyoruz. Hemen şöyle başlayalım arkadaşlar. Tek bloğu bilmeyenler yoktur galiba. Arkadaşlar bilmeyenler için anlatayım. Tek bir tane bir blok var ve biz bu blokla gelişmeye çalışıyoruz. Böyle işte sandıklar, odunlar, farklı farklı bloklar falan çıkıyor. Bak mesela ne çıktı? Meşe fidanı çıktı, elma çıktı. Biz böyle böyle gelişmeye çalışıyoruz ve oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Abi ben şöyle ve etrafımızı şöyle genişlettim. Tamam şöyle. Çok güzel oldu, böyle yapalım. Bu arada arkadaşlar yeni kalktığım için birazcık farklı gelebilirim size. Yani ne diyeyim, yeni kalktım arkadaşlar. Direkt kalkar kalkmaz bir kahve yaptım arkadaşlar kendime. Video çekeceğim diye. Şimdi abi biz bu tahtalarla crafting table yapalım. Ben bunu bir YouTuber'dan görmüştüm. Kimden gördüm hiç hatırlamıyorum. Böyle yapıyordu. Ben de böyle yapacağım. Çünkü bu bloğun yerini unutmak istemiyorum. Zaten unutamam, bak şöyle siyah siyah şeyler çıkıyor. Şöyle odunumuzu kıralım biz. Bir sandık verse çok güzel olacak. Lan <laughs> domuz geldi oğlum, korktum. Şimdi şu sandığı da şöyle koyalım. Aynen bunları koyalım şöyle. Bir dakika. Az daha şöyle genişlesek aslında, domuzu şuraya alsak. Seni şöyle ittireyim. Heh, bak sen şurada kal. Bir dakika. Düşme lütfen, düşme aşağı. Heh, tamam. Ha, bir tane daha sandık çıktı. Yumurta, yumurta, elma, elma. Tamam, işimize yarar bunlar. Şöyle az daha mı genişlesek? Şurayı genişletelim. Belki başka hayvanlar da gelir. İnek falan geliyor galiba. Yani her şey geliyor. Bir tane daha sandık ya, yok gelmemiş, pardon. Oğlum şu anda çok ruhsuz gibi konuşuyorum gibime geliyor ya. Yeni kalktığım için arkadaşlar böyle bir garip hissediyorum şu anda. Bir süreden sonra odun vermeyi kesecek galiba. Öyle hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim ha. Lan çakılar aşağı düştü. Aslında çakıların aşağı düşmemesi için şöyle bir şey yapacağım ben. Yapabilir miyim acaba? Basamağı şöyle koysak. Bunu da bir alta koysak aslında. Yapabilir miyiz ki? Yok, yapamayız şu anda onu. <laughs> Hiç uğraşmayacağım. Az daha bir gelişelim de. Bak bak bak, çakılar hep aşağı düşüyor. Bir tane daha sandık. Aa bak tam su kovası geldi. O zaman şimdi biz bu meşe tahtalarıyla basamak yapalım. Tamam şimdi bu suyu da alalım. İnşallah düşmeyiz de. Bir dakika, uçak geçiyor.
Arkadaşlar geldim. Gelinceye kadar sabah olmuş. Telefon görüşmesi <laughs> yapıp geldim. Telefonum çaldı. Sanki şirket yönetiyoruz. Bunu şimdi böyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Yok, yanlış yaptık, pardon. Şöyle bir şey yapacağım. Aşağıya meşe basamakları koyacağım. Şöyle. Şöyle bir basamak daha koyalım. Bir tane daha koyalım. Şöyle bir tane daha. Tamam. Şöyle yaparsak. Bunu yanlış koyduk biz. Bunu az daha aşağı koymamız lazım. <laughs> Bunu kırmak uzun sürecek ya. Neyse böyle kıralım. <laughs> Saçlar nasıl? Lan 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 aşağı gitti. Şimdi şu suyu bir alalım. Lan buraya gelmiş. Aşağı attığım şey nasıl buraya geldi? Bir aşağıya daha bunu koydum. Lan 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 lan. Neyse abi şöyle aşağı atlayalım o zaman. Şunu atalım da. Belki yukarı gelir. Bu arada şu anda hardcore oynuyor olsaydım sıçmıştık zaten, direkt ölüyorduk. Bir tane kürek vardı arkadaşlar bize. Eyvallah. Şimdi ne yapacağız? Burası sıkıntı. Taklaya gelmeyelim de. Neyse böyle bir şey yaptık. Tamam, iyi böyle. Şurayı genişletelim az bir şey hatta. Tamam, çok iyi oldu. Ama bunu bir test etmek lazım arkadaşlar. Bir dakika. Lan bunlar niye ki bana geri geliyor? Bak konuşamamazlık başladı yine. Şimdi abi biz elimizle kırmaya devam edelim şunu. Ne bakıyorsun dik dik a. Ne oldu lan? Niye köylü sesi geldi? Bir dakika, aşağı köylü mü düştü yoksa? Yo. <laughs> Bedrock verdi. Tamam, bekleme süresi verdi arkadaşlar. Abi aşağıya bir düşmüyor galiba ya, anlamadım ki. Böyle olması lazım. Abi çakılı kırıyor. Niye gidiyor bu kendiliğinden? Bak buraya geliyor. Bu geri mi çekiyor acaba? Yukarı doğru mu çekiyor? Atayım şöyle bir. Aa aynen yukarı doğru çekiyor bu. Aa. Lan. Yine uçak geçiyor, bir dakika. Bunlar ikiz oldular. Bir tanesi daha geldi. Aa bak bunun ismi ne olsun biliyor musunuz? Bunun ismi, ben baktığım zaman direkt gözünü çekiyor ya benden. Bak şimdi. <laughs> Lan lan. Bak vallahi korkuttun beni ya, düştün zannettim. Lan oğlum bir sakin ol lan. Bir geç şuraya, bir sakin ol. Bak vurmak istemiyorum sana şu anda. Çok kritik bir noktadasın. Yürü git. Ha tamam bak orada kal. Sabit kal, sabit kal. Ha. Ya bir sabit kal, sabit kal bak. Lan arkadaşını düşüreceksin oğlum. Vallahi bak düşer aşağıya. Ah, şöyle atla abi. Tamam. Ya abi mal mısın? Vallahi çıldırtıyor bunlar adamı ya. Sizi ayrı bir yere hapsetmek lazım da. Şöyle bir basamak yapalım. Şöyle bir ilerleyelim arkaya doğru. Çok iyi oldu şu anda. Şuradan da şöyle bir genişletelim iyice. Bu arada arkadaşlar Twitch'te canlı yayınlar açıyoruz. Açıklamadaki linkten Twitch'e gelebilirsiniz. Bir de Instagram'ı falan da takip ederseniz çok iyi olur. Şöyle az daha genişletelim arkadaşlar. Tamam. Tamam az da şöyle onun kıralım arkadaşlar. Az bir şey daha gelişelim. Şöyle gelişelim bakalım.
Lan ne yapıyorsun lan? Gel kanka sen de şöyle gel. Tamam. Diğer domuz nereden? Aşağıdaymış. Neyse sen orada kal ya. Bu arada hiç acıkmadım nedense. Ha, burada galiba belli bir seviye var arkadaşlar. Bu seviyeye ulaşınca böyle daha zorlaşmaya başlıyor galiba oyun. Ben öyle hatırladığım kadarıyla öyleydi. Ya, tam hatırlamıyorum ama. Şimdi abi sandıkları şuradan kırmak istiyorum ben. Şöyle az daha şöyle arkadaşlar az daha genişletip sandığı koyacağım. Tamam, şöyle sandıkları koyalım. Bak şuna koyma. Orta sandığa koyacağım arkadaşlar her şeyi. Daha güvende gibi geldi bana. Bu arada şunu alalım, tahta küreği alalım. 4 kişi oldular şimdi. Sen de şöyle bir geç de şuraya. Bu arada arkadaşlar bu bal kabaklarıyla ne yapılıyor? Bana bir yazsanıza yorumlarda. Merak ettim. Valla bilmiyorum bal kabaklarıyla ne yapılıyor. Şey yapılıyor galiba. Neydi isim, neydi ya? Bir tane yemek vardı. Neydi? Ya ismini unuttum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, araştır bakmam lazım. Heh, geldim arkadaşlar. Kapı çaldı da. <laughs> Abi gidin dedikçe başıma toplanıyorlar ya. Neyse abi, umurumda değilsiniz artık ya. Ben şöyle kazmaya devam ediyorum. Abi 5 kişi oldular şimdi. Neyse ben en iyisi size bir çiftlik yapayım da. Bir dakika lan, crafting table yapmışız. Yapmışız bir dakika. Aa! Ben niye böyle hızlı hareket ettim? Aşağı düşüyorum zannettim valla. Çok korktum. Valla şunları yapmasaydım net aşağı düşüyordum. Tamam sen de şöyle koyalım, bir çit, meşe çiti yapalım. Şimdi abi sizi nasıl koysam ki? Sizi şöyle koyayım bak, şuradan başlayalım. Bir tane daha koyalım şöyle şöyle, ha oldu. Tamam abi şimdi gelin siz. Gel gel. Şimdi nah kaçarsınız buradan. Geç içeri. Geç içeri geç. İçi geç. İçeri geç. Bekle, sizin sevdiğiniz bir şey var mı burada şimdi bakmam lazım. Neyse abi siz böyle sokacağım, gel tavuk gel sen. Girersin. Şimdi çıkmaman lazım. Hepsini nasıl koyacaksam. Heh, kal burada lütfen kal. Lütfen kal. Gel inek sen de gel şöyle. Sen de geç şöyle. Tamam sen de kal şöyle. Çıkma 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 çık. Geç şöyle. Geç. Tamam. Şimdi domuz sen de geç şöyle. Hadi bak zorluk çıkarma. Zorluk çıkarma. Abi şöyle bir geçer misin artık?
Abi bak şöyle bir geçer misin artık? Şöyle bak lütfen bir geç şuradan, bir geç. Geç şuradan bir geç ya. Hah. Böyle işte ya. Şimdi yavaştan acıkmaya başladık arkadaşlar. Elmayı yesem mi ki? Elmayı yesem mi? Yok, daha bir şey yemeyeceğim. Gel sen de şöyle bir koyayım da içeri. Ya karpuz da yiyebilirim de karpuz yesem mi yemesem mi bilemiyorum ki. Gel sen de şöyle. Hah, geç içeri. Ne oldu lan? Şöyle arkadaşlar bir ağaç dikelim. Aynen bak şöyle bir ağaç dikelim arkadaşlar. Buraya da bir ağaç dikelim. Tamam, çok iyi iyi ya, iyi. Evet arkadaşlar, uzun süredir kasılıyorum ve şöyle bir envantere sahip oldum ve artık taş devrine geçtik. Artık bir tahta kazma yapmamız lazım bizim. Tamam, artık taş devrine bir geçiş yaptık aga. Oo, demir gelmiş, bir dakika. Şöyle biz bir taş kazma yapalım o zaman. Artık demir de geliyor. Bir dakika, düşmüş mü? Aynen. Tamam, taktiğimiz işe yarıyor. Lan mantar ineği ne alaka? Neydi arkadaşlar bu mantar ineği değil miydi ya? Kırmızı inek. Bu ne alaka abi? Bunun aslında mantar çorbası yapabiliriz galiba. Aynen bak, bunda mantar çorbası yapılabiliyor. Tamam, bizim o zaman besin kaynağımız tamam bu. Aynen tamam. Tamam, çözdük artık şeyimizi. Senin de ölmemen lazım. Lütfen ölme. Tamam, bundan sonra sen de besleneceğiz. Şöyle doldur aga. Allah iyi oldu ha bunun çıkması. Neyse artık besin kaynağımızı da bulduk. Şöyle. Şunları koy aga. Bir ocak yapalım. Ocak artık lazım bize. Şöyle koyalım. Oo! Lan bir tane daha mantar niye geldi? Tamam sen de şöyle geç. Vallahi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hatta az daha genişletelim de şurayı. Şimdi şu tavukları da sokmamız lazım şöyle. Seni soktuk, tamam. Bir kayış falan olsa çok güzel olacak da. Nereye bak, kapat kapat şurayı, kapat şurayı, geç şuraya, geç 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 geç. Şöyle genişletelim az daha, şöyle yapalım. Şu tarafa doğru genişletelim az bir şeyler. Tamam, böyle bir şey yaptık ya. Olduğu gibi bir şeyler de. Toprakları alalım şöyle. Aynen. Şunlardan belki bir fidan, elma falan düşer. O tamam, bir tane fidan düştü. İki tane oldu. Üç tane oldu.
O bak bir tane daha düştü filan. Tamam şöyle. İyi iyi. Şimdi şunu da bir kıralım. Bir balta yapmanın zamanı geldi mi artık? Geldi galiba. Bir tane balta yapalım arkadaşlar. Şöyle az daha bir genişletelim arkadaşlar. Çünkü buraya ağaç dikeceğiz. Şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar seni şöyle diktim ben. Birkaç tane daha dikeyim de olan olsun. Seni de şöyle dikeyim. Seni de şöyle dikeyim, tamam. Oy, ledin çıktı. Bir demir verse çok güzel olacak da. Lan lan lan. Yürü git lan. Oğlum hiç beklemiyordum. Tamam çok iyi. Bir şey düşmedi değil mi? Düşmedi. Vallahi korktum ya. Abi kaç tane zombi vereceksin? Oy tavşan verdi. Evet arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Allah başım dönmeye başladı. Açım arkadaşlar, daha hiçbir şey yemedim. Kayıt arkadaşlar bir saat olmuş. Bir saatlik kayıttan bir şey yapmadık ki. Benim hiç arkadaşlar içime sinmedi de. Allah başım dönmeye başladı, hiçbir şey yemedim arkadaşlar daha video çekeceğim diye. Böyle bir şey yaptık, belki akşam da bir kayıt alırım. Böyle şu anlık bay bay arkadaşlar.